Değerli izleyenler, Aşkabat Baharı Film Festivali başladı. Türkmenistan barış ve güvenin ana vatanıdır sloganını taşıyan festivalde gösterilen ilk film Durmuş Kıssaları oldu.
Aşkabat Baharı Kısa Film Festivali, Türkmenistan Barış ve Güvenin Ana Vatanıdır sloganıyla başladı. Festival, Türkmenistan'ın bağımsızlığının 30. yıl dönümüne ve Aşkabat'ın 140. kuruluş yıl dönümüne atfedildi. Oğuzhan Türkmen Film Derneği ve Türkmenistan Televizyon, Radyo ve Sinemacılık Devlet Komitesi tarafından düzenlenen festivale ilgi yoğundu.
Aşkabat Bahar Film Festivali Durmuş Kıssaları adlı film ile Aşkabat'ta açıldı. 16 Mayıs'tan itibaren 20'den fazla film festivalde gösterime girecek. Dereceye giren filmlere 8 dalda ödül verecek.
Festivalde katılımcılardan başkent Aşkabat'ın bağımsızlık yıllarından itibaren nasıl değiştiğini sanatsal bir bakış açısıyla ortaya koymaları isteniyor. TRT, festivalin ilk gününde gösterime giren Durmuş Kıssaları filminin yıldız oyuncularından bilgi aldı.
Oguzhan adyndaky Türkmen film birleşiginde-de düşürilýän
Film çekimleri sırasında çok heyecan verici anlar yaşadık. 2019 yılında çekimlerine başladığımız filmimiz çağımız gençliğinin hikayesini anlatıyor. Üç arkadaş arasında çocukluk çağından askerliğe ve evlilik süreci içinde hayatın içinde yaşanılan sevgi, mutluluk ve hüzünleri konu alıyor. Filmin bugün beğeniyle izleneceğini ümit ediyoruz.
Filmler, tomaşa edilýän filmler.
Türkmenistan'da yetenekli oyuncuların keşfedilmesi ve deneyim kazanmaları için genç yaştan itibaren oyunculuk eğitimi veriliyor.
Aşgabat kinoteatrynda
Milli Konservatuvar öğrencisiyim. Doğrusu bugün çok heyecanlıyım. Bu benim 5. filmim. Devlet Başkanımız kültür sanat faaliyetlerinin gelişimine büyük önem veriyor ve bizleri her platformda destekliyor. Kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. TRT'ye ve sizlere de bugün yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz.
Başladım, ýagny 2 ýyllap dowam etdim. Elbetde, bu meniň birinji kinom däl.
Türkmen sinemasına ilgi her geçen gün artıyor. Türkmen gelenek ve göreneklerine uygun filmler milletimiz tarafından beğeniyle izleniyor.
Şäherimiziň 140 ýyllygy mynasybetli.
Festival kapsamında dereceye giren filmlerin ödülleri başkent Aşkabat'ın kuruluşunun yıl dönümü olan 25 Mayıs tarihinde açıklanacak.